Çok kıymetli Körücekli hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Dondurmasıyla ünlü, Kurtuluş Savaşı'nın başladığı yerdir Kahramanmaraş. Akdeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinin kesiştiği yerde kalan Elbistan ilçesinde Körücek köyündeyiz. İstanbul'dan, Ümraniye'den sevgiler, selamlar getirdik Körücek köyünde yaşayan hemşehrilerimize. üç yüz yılı aşkın bir tarihi var Körücek köyünün. Yüzyıllar önce Deli Hasan Ağa'dan satın alınmış, köy düzeni kurulmuş ve bugünlere kadar gelmiş. Asıl geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olan Körücek, kuraklık ve su sıkıntısı yaşamaya başlayınca toprağı işleyemez olmuş. O vakitler binin üzerinde küçükbaş hayvan beslenirken bu sayı giderek azalmaya başlamış. Şimdilerde elli hane olan köy mümkün olduğu kadar tarım arazilerine ağırlık veriyor. Tarlaların parsellenmesi ve ağaçlandırma çalışması tıpkı bir yağlı boya tablo kadar mükemmel görünüyor buradan. Çizgi filmlere konu olan köyler kadar şirin Körücek. Köyümüzü daha yakından tanımak üzere yola koyulalım o halde.
Kahramanmaraş iline yüz doksan sekiz, Elbistan ilçesine yirmi dokuz kilometre uzaklık bulunan Körücek, etrafı dağlık, düz bir alana kurulmuş. Nihayet köye giriş tabelası göründü. Ufukta dağlar gökyüzünün mavisiyle birleşmiş ve Körücek köyünü koynuna almış gibi görünüyor tam karşımızda. Köşeyi döner dönmez taş mimarisiyle öne çıkan bu eski yapı günümüze kadar ayakta kalabilmeyi başarmış. Evlerin avluları ağaçlarla yeşillendirilmiş. Körücek köyüne muhtar olarak tam on sekiz sene hizmet vermiş Mehmet Ali Yılmaz. Daha sonra görevi oğluna devretmiş. Kendisinden dinleyelim Körücek köyünün hikayesini.
Köye on sekiz sene bir muhtarlık yaptım. Şimdi oğlum köyün muhtarı. İşte köye hizmet vermeye çalışıyor. Vallahi ben on iki Eylül muhtarıydım. Bu köy e, Yusuf Haznedaroğlu isminde bir sıkı yönetim komutanımız vardı. Çok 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 zalim bir insan. Bayağı köyümüzü ezdi. Çünkü köyümüzde o zaman işte P K K yoktu da devrimciler vardı. Birkaç kişinin ismi geçiyordu. O yüzden köyümüzü çok ezdi. Sıkıntı çektik on iki Eylül'den. Ama daha sonra on iki Eylül'den sonra köy yavaş yavaş dağılmaya başladı. Çünkü köyün geliri çiftçilik ve hayvancılıktı. Toprağımız kıraç olduğu için, susuz olduğu için pek bir gelirimiz yok. Köyler göçtüler. Biz kışın yani on birinci ayla dördüncü ay arasında bu köyde beş hane falan kalıyoruz. Ama şimdi kırk elli hane var. Biz esas kökenimiz Aleviyiz. Ha. Arkası aşirette bir nedenle benim işte dedelerimin babası, hatta daha fazlası göçüyorlar.
Dolaşıyorlar Sarız, Gürün, Olakayası köyü. Nihayeti Kaleci'ye geliyorlar. Kalecik köyü var sekiz kilometre bize. Kalecik'te sonra da buraya geliyorlar. Burada aşağı yukarı üç yüz üç yüz yirmi senelik köyümüz. Geçimimiz çiftçilik ve hayvancılık. Eskide köyde üç sürü, yani aşağı yukarı bin iki yüz koyun varken şu anda işte benim oğlumun iki yüz üç yüz kadar bir koyunu var. Ee, başka komşular tamamıyla İstanbul'a göçüyorlar. Kışın gidiyorlar, yazın geliyorlar. Bu sene köyümüzün bahçelerini, kayısı ve ceviz bahçelerini on Mayıs'ta bir kış oldu. Tamamen meyvesini yaktı. Hatta cevizlerin yaprağını da yaktı. Bir tek mahsule buğday, arpa, bir de müdürmük diye ve culban diye bir ekinimiz var. Bunlar da kuraklık bu sene. Üç senede bir aynı kuraklıklar oluyor. Köyün bu seneki geliri bence zayıf. Zayıf. Bu durumda işte yaşayıp gidiyoruz bakalım.
Maraş'ın geleneksel dokusunu günümüze taşıyabilmek amacıyla dizayn edilmiş olan bu evde geçmiş zamanlarda kullanılan eşyalar sergileniyor. Koçlar çiftleşmeye giderken bu rengarenk örgülerle süsleniyormuş. Zıbın adı verilen yöresel kıyafeti giyermiş kadınlar. Eski tarihlerden günümüze kalan bu kilim tam iki yüz yıllık. Köyde yaşayan köylülerin en değerli şeyidir tarım aletleri. Bakma sararmış başakların arasında olduğuma. Mevsim baharsa yer mühim değil. Körücek Köyü İlkokulu on beş yıl önce yapılmış. Şu anda öğrencisi olmadığı için kullanılmıyor.
Çalılıklarda kendiliğinden yetişen bu sarı renkli çiçekler yüzünü güneşe çevirmiş. Kangal dikeni isminde her ne kadar diken de olsa onu görsel olarak güzelleştiren mor çiçeği var. Körücek'te evler ihtiyaca göre tasarlanmış. Tüm evlerin önünde avlusu var. Dış giriş kapısı da avluda. Şimdi yıkık dökük kaderine terk edilmiş. Her ne kadar yenileri yapılsa da bu evlerin yerini asla tutamaz. Sessiz sakin bir köy burası. Kapısı bacası açık köy evlerinin. Evinden uzakta olan herkes özlem çeker. Neredeyse asırlık tarihi olan bu evse içinde yaşayanlara hasret kalmış adeta. Stabilize yolun sağında ve solunda meyve fidanlıkları dikilmiş. Ceviz fidanlarını don vurunca meyve verememiş bu sene. Yazık. Bin bir renkte ve kokuda dağ çiçeği. Evler genellikle tek kat yapılmış. Her evin kendine ait avlusu var. Evlerde iki tane ocaklık bulunur. Birinde çamaşır yıkama, ekmek ve kömbe yapılır. Hmm. Diğeri de yemek yapmak ve ısınmak gibi günlük işlerde kullanılır. Tarlalar görüyoruz, uçsuz bucaksız. Sıcaklık artışı ve kuraklık ekimleri maalesef olumsuz yönde etkilemiş. Hasat edilen buğday harmanı önce tarlada demetler halinde yığılacak, sonra biçer döverle sap ve samandan ayrılacak.
Körücek köyünde tarımın yanı sıra hayvancılık da yapılıyor. Büyük bir köy barınağı var burada. Hayvanları olumsuz dış iklim koşullarından koruyacak ve uygun bir üretim ortamı oluşturacak şekilde tasarlanmış. Toplumda inatçı olmalarıyla meşhurdur eşekler. Oysaki hisli ve kendilerini koruma içgüdülerinden kaynaklanır bu özellikleri. Onu sevdiğimizi nasıl da anladı. Konuşabilse karşılık verecek. Başakları saplarından ayrılmış saman yığını balya yapıldıktan sonra hayvan yemi olarak kullanılıyor. Anadolu'nun bağrındaki köylerden biri olan Körücek köyünü gezdik, tanıdık hep birlikte. Gurbet elde kalsa da çoğu bir nebze olsun can verelim istedik bu güzel köye. Bülbülü koymuşlar altın kafese, vatan vatan demiş nefes nefese. Selam olsun sıradaki herkese, şu yaban ellerde malamat olduk. Yeniden görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın.